Adım Tolga Karabulut. Tolga Hafriyat Nakliyat'ın sahibiyim. Babadan gelen bir meslek. Biz hafriyat sektörüne bin dokuz yüz seksen beşten başladık. Müşteri memnuniyeti önceliğimiz geliyor. Bizim bünyemizde bir tonluktan otuz tona kadar on üç tane makinamız mevcut. Kamyonlarımız mevcut. Lobetlerimiz var, taşıyıcılarımız. Kamyonetlerimiz var onlara yönelik hizmet eden. Urla'nın Gülbahçe Mahallesi olarak hizmet veriyoruz. Burada yüksek teknoloji endüstrimiz var. Çevre düzenlemesi, hafriyat, kazılar, o şekilde hizmet veriyoruz şu ana kadar. Mecalac'tan T L B sekiz yüz doksan bir tane backhoe loader aldık. Şimdi Mecalac bize aslında yabancı değil. Daha önceden kullandığımız markalarla aynı kategoride olduğu için bize yabancı gelmiyor. Devamlı kullandığımız aktif olan backhoe loaderlerden bir tanesi yani diyebiliriz. İyi, güzel, sağlam. Yakıt konusunda biraz daha ekonomik ötekilere nazaran. Servis yönünden çok ilgileniyorlar, güzel. Herhangi bir sıkıntı olduğu zaman anında müdahale etme şansları oluyor. Üretim tesisi de burada yakında olduğu için Gaziemir'de oradan herhangi bir şey olduğu zaman motor aksamı, şanzıman aksamı, diferansiyel aksamı, ne hangi parçayı arıyorsanız hemen gelip müdahale ediyorlar. Tavsiye ederim, iyi makine derim. Yani rakiplerinle savaşabilen bir makine diyeyim yani. Güzel bir makine. Zaten parça konusunda da sıkıntıları yok makinenin. Gönül rahatlığıyla kullanılabilecek bir makine yani. Mecalac'ın T L B sekiz yüz doksan serisinden gayet memnunuz. Tavsiye ederiz. Arkadaşlara teşekkür ederiz ilgileri için.